Evet, Side Antik Tiyatrosu'ndayız. Çelik kemerlerle güçlendirilmiş burası. Herhangi bir yıkıma karşı demek ki.
Kızım şuraya bak.
Şuraya, şuraya.
Bana bak, bana bak.
Evet, arkeolog Cemre Hanım önümüzde. Evet. İçerisi soğuk ama güneş gören yerlere bakacağız biz şimdi. Oraya mı gidiyoruz Cemre? Buradan çıkmayalım mı? Neyse biz kızımızı takip edelim. Buralar girişler demek ki. Kemerler, lojalar. Şur- Şuradan çıkalım.
Sorun yok.
Evet.
Yıkamak iyi olmuyor.
Side Antik Tiyatrosu'ndayız. Oo. Evet, burası bayağı dikmiş. Ben de ilk defa giriyorum.
Banyoda ayrı krem, çıkınca ayrı krem.
Demek ki burası işte konserlerin, organizasyonların olduğu alan. Kapasitesi olarak bayağı bir büyük. Üstlerde de seyrediliyor demek ki. Evet, futbol sahası gibi, tribün gibi yapılmış. Buradan Side'ye kadar gözüküyor.
O kadar aşağı inmek yasak.